Merhaba arkadaşlar. Son videomuzda kırmızı takımda iç savaş var demiştik ve son bölümde ortalık gerçekten karıştı. Diskalifiye hatta diskalifiyeler yolda. Bu videomuzda yarışmadan kimler diskalifiye olacak bir durum değerlendirmesi yapmak istedik. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İlk olarak Nagihan'ın diskalifiye olacağı kesin diyebiliriz. Nagihan en son Sahra ile olayında diskalifiyenin eşiğine gelmişti ve son olarak konseyde Aleyna ile yaşadıkları ve konseyde Aleyna'ya fiziksel temasta bulunması sonucunda geri dönülmez bir yola girdi. Gelecek bölümde zaten Acun Ilıcalı'nın Nagihan'a diskalifiye konuşması yaptığını görüyoruz. Nagihan'ın Survivor hikayesi böyle bitmemeliydi. Ancak Acun Ilıcalı biraz da buna mecbur kaldı. İkinci olarak Mustafa Kemal Merve tartışmasıyla başlayıp konseyde Yunus Emre ile burun buruna gelmesinin ardından Acun Ilıcalı'ya da bana biri bir şey yaparsa karşılığını veririm tarzında konuşmalarından sonra ertesi günde oyuna çıkmadı. Ve son konseyde de Mustafa Kemal'i göremedik zaten. Oyun alanında da ben oyuna çıkmıyorum, gereği neyse yapılsın dediğini gördük. Öğrendiğimiz kadarıyla yayına yansımayan kısımlarda Yunus Emre'ye de tehdit içerikli cümleler kurmuş. Bu nedenle Mustafa Kemal'in de Survivor hayatı çok kısa sürmüş olacak ve o da muhtemelen Nagihan'la beraber diskalifiye olacak. Son olarak Turabi'nin durumuna gelirsek, Turabi yaklaşık 2 hafta önce Acun'un konseyde Turabi'yi sert bir şekilde uyarması üzerine sürekli üzerime geliyorsunuz diyerek yarışmadan çekilmek istediğini yapım ekibine iletmişti. Sonrasında Turabi'ye düşünmesi için 2 gün süre verildi. O hafta Turabi'nin olmadığı 2 dokunulmazlıkta kırmızı takım 2 oyunu da kazanmıştı. Turabi sakat denmişti aslında ama sakat değil, kafa iznindeydi. Sonrasında takıma döndü ancak Turabi'nin varlığı yokluğu birdi. Bazı oyunlarda oynamadı, oynasa da oyuna çıktı, sonra geldi bench'e oturdu. Mental olarak yarışmayı zaten bırakmış gibi duruyor. Muhtemelen bir hafta içerisinde Turabi'nin yarışmadan çekildiği açıklanacak. Tek bir ihtimal Hilmi Cem'in Survivor'a dahil olma ihtimali var. Hilmi Cem gelince fikri belki değişebilir. Ama benim düşüncem Turabi de kendi isteğiyle yarışmadan ayrılacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Nagihan ve Mustafa Kemal diskalifiyeyi hak etti mi? Turabi yarışmadan çekilir mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.